Pazardan 50 TL'ye aldığımız kuşlar kalktı arkadaşlar demin. <laughs> Yükseliyorlar şimdi.
Lan kuşlar nerede?
Buradalar burada.
Bu altı altı koyayım.
Kuşlar yükseliyorlar. Bence yanına kuş kaldır. Uçan kuş varsa bunları alçağa çek. Gerçi alçalıyorlar nasıl?
Alçalıyorlar mı?
Alçalıyorlar bak, alçalıyorlar.
Benim erkeğe bak, benim erkeğe bak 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 yine koyacak orada.
Tamam hadi.
Daha demin Hüseyin abi video açmadan kuş oynadı.
Ha, oyunu.
12 kalktı, boş kalktı, kuşlar gidiyor ha bu arada.
Tamam şey yap, at.
Kuşlar dönüyor mu gidiyor mu anlamıyorum.
Sen kuş çepirdetti. Gelirler onlar şimdi, gelirler.
Bağlı lan bu kuşlar gidiyor ha.
Neredeler?
Seninki evin üst tarafında. Kuşlar arka tarafa döndü binanın.
Ne?
Seninki geldi de benimki gelmedi.
Gelirler şimdi, attı geldi.
Benimki gitti.
Gitme, aha geldi oğlum, o da geldi aha.
Hayır o bu.
Hayır değil değil, kara kirli. Kuş parlat sen, kuş parlat. Parlat da buraya alçağa indir bunları. Ha gök geliyor.
Ne gördü?
Benim gök geliyor buradan.
Bozduman. Bozduman mı?
Hayır gök burada bak aha.
He.
Gök geliyor.
Benimki de uçuyor. Gel gel gel.
Gök geliyor, o da uçuyor.
Kanadını bekledi. Bozdumanı da kaçtı.
Kanadını bekledi, kuş da kalktı. Nasuh'un boz dumanlı yükseldi arkadaşlar. Kendini yükseğe attı. Orada geziyor. Geliyor. Gök de geliyor. Evet geliyor Nasuh, çekil.
Benim bozdumanlıya bak sen. Kanadını bekliyorum bunu.
Evet. Bizim boz dumanlı. Aha gök geliyor. Alçalıyorlar. Nasuh alçaldılar. Evet arkadaşlar, böylelikle antrenmanlamaya başladık.
Benimki de alçaldı lan.
Evet gördüm. Gök geliyor, benim gök, benim seçtiğim kuş. Gidiyor. Kuş parlat. Tamam çekil kenarı. Gök gene geliyor arkadaşlar.
Ya alçaldı benimki yok ya.
Gelir o, gelir.
Benim uçuyor anca bunu yapar işte. Benimki gelirse oynar.
Çekil kenarı. Evet benim gök geldi arkadaşlar. İniyor.
Benimki yok.
Gelecek o da gelecek.
Gelecek gelecek gelecek.
Gelecek şimdi o. Benim kuş indi arkadaşlar. Nasuh'un kuş gitti herhalde. Geziyor.
Nerede uçuyor acaba? Bilen yok mu?
Yerini arıyor.
Hangi çatıya gitti acaba?
Bence çatıya gitmedi, o arka tarafa gitti, gelecek. Nasuh'un kuş gözükmüyor arkadaşlar. O dolaşacak gelecek Nasuh.
Sanmıyorum ben de öyle sanıyorum.
Bence dolaşacak gelecek.
Seninki de anasını satan benimki gelecek.
Evet güzel kardeşlerim. Nasuh'la macera yaşıyoruz.
Gel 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 gel. Hello.
Gel gel blow diyor. Sanki kuş onun babasının kuşu.
Kuş beni tanımıyor. Baksana gel gel gel. Hello dedim gelmedi.
Yere kondu o kuşu.
Yok yok konmadı, gelir o.
Kondu. O taraf.
O şimdi gelir. Sen kuşları hedefte tut. Sen kuşları hedefte tut. Tavukları da saldım arkadaşlar. Bugün civcivleri arka tarafa aldım. Şöyle göstereyim, şu karşı arkaya aldım. Hastalanıyorlar. Geliyormuş Nasuh'un kuşu. Nasuh'un kuşu. Güneşten göremiyorum ki oğlum. Gelir o kuş, bir yere gitmez ya.
Binaya kondu herhalde.
Nasıl oyunlu kuş öyle şıp diye konamaz.
Daha orada uçuyor bak.
Ulan göremiyorum ki. Gitmiş civcivleri buraya aldım arkadaşlar. Biraz kendilerine gelsinler diye. Hayvanlar hastalanıyordu. Şurada çamur ıslanıyor. Ha, Ali Rıza geldi.
Antalya'nın en büyük kuşçusu geldi.
Akrabam geldi. Benden sonra mı?
Hangi pencereden girdi içeri? Ne bileyim ben çatıya bak.
Benden sonra Antalya'nın en büyük kuşçusu geldi arkadaşlar. Tabii benden sonra. Aleykümselam. Benden sonra Antalya'nın en büyük kuşçusu geldi.
Senden sonra mı?
Evet, ben bir, sen iki.
Selamünaleyküm.
Ne yapıyorsun? Akrabam hoş geldin.
Gene çekimlere devam.
Çocuk da büyümüş ya lan.
Selamünaleyküm. Hüseyin abi.
İyi.
Abi.
Merhaba abicim. Hüseyin.
Merhaba abi. Abi hoş geldiniz hepiniz.
Büyümüş ya lan bu. Nasıl kuşu kaçırdı?
Ya da tavuk beyaz alıyor.
Ne kaçması ya?
Sandalyeler al gelin şuraya aşağı oturalım.
Hangi kuşu kaçırdı?
Kendi pazar kuşu.
Pazardan aldım.
Bak benimki oynuyor, gezdi, uçtu, oynadı, yerine iniyor bak. Bak. Döne döne iniyor bak.
Ya kaldır da bir görek ya.
Kaldırdık işte ha bu.
He, yeni uçuyor bu.
Uçtu, indi, kendileri kalktılar. Hemen video açtım da.
Benimki kaçtı ya.
Ya nasıl bana beyaz sanırlar böyle.
Nasılınki kaçtı.
Dur ya abi ya.
Getir nasıl sandalye.
Moralim bozuk ya.
Morali sıfır ya, sıfır ya. Şu kenara ya oturalım Ali Rıza. Şuraya gidelim. Gel gel şuraya gel iyice kenara. Şu telin dibine oturalım işte değil mi? Buraya oturalım. Gitti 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 Nasuh'un kuşu gitti.
Vallahi geçti.
Yapacak bir şey yok Nasuh Efendi.
Gelir gelir acele etmeyin ya.
O arabı da şuraya at, şu kümese at.
Araba
Pazardan mı almış?
Ha, 50'şer liraya aldık. Yarışma düzenliyoruz biliyor musun? 50 liraya kim iyi kuşu seçti diye. Ben seçmişim 50 liraya. Nasuh'un elinde sıfır.
Ama sana bir şey diyeyim mi? Benim kuş buraya girdiğinde seninkinden daha deparla gittiydi.
Evet, ne oldu? Sonuç ne oldu şimdi? Girdi mi?
Sonuç şu an işte kuş uçuyor şurada.
Hani?
Vallahi bak aradan gidiyor bak.
Ha, kaldır kaldır kaldır.
Arabı bir atak havaya alıyor.
Bu tarafa, hayır hayır, bu tarafa kaldır onu. Sen kuşlara parlak ver şimdi şimdi şimdi. Ya oğlum parlak ver diyorum, sen ne yapıyorsun? Atma araba ha. Yanına kuş kalkmasın.
Arap da Hüseyin abi kuşu
Hayır onun kuşlar da değil.
Parlak ver, parlak ver, parlak ver. Nasıl kuşu geldi arkadaşlar. Tamam yeter yeter. Tamam yeter.
Dur bak benim kuş bak girecek.
Sen çekil çekil. Tamam gördü burayı, çekil. Tamam fazla ürkütme hayvanı.
Arap indi lan, Arap koptu.
Gelir o kuş bura.
Gelir gelir. Şimdi geliyor bak daha dedengilin evin orada. Döndü geliyor bak, karıştırma. Karıştırma fazla da ortalıkta şey yapma.
Bak uçma gitti dedim ben bak.
İnmez o.
Bu arabı da verelim.
O kuş gitti.
İnmez buraya.
Abi benim kuş geniş geniş geziyor sen benim.
<laughs> İner lan iner.
Abi şöyle geçelim ya biz bölgeye.
İner iner lan. Oğlum biz niye
Şey abi bölgeye geçelim o çocuğu güneş yok.
güneş oturduk? Şuraya gidelim, şeye oturalım. Köşke oturalım. Köşke Ali Rıza.
Köşk tavuk kokuyor ya.
He?
Tavuk kokuyor.
Oğlum orada soğuk olur lan.
Şuraya geçelim.
Tamam oraya geçelim o zaman. Gelin şuraya geçelim. Herkes sandalyesini alsın.
Hep Ali Rıza'nın aklına uyuyoruz ya.
Hep Ali Rıza'nın yüzünden oluyor bunlar. Şimdi kuş gitti mi Ali Rıza? O kuş gelecek bence.
Gelmez onu.
O kuş gelir. Evet arkadaşlar, o kuş gelir.
Yarım saat daha yerini arar, bulamazsa burada.
Gelir o kuş. Yarım saat değil bir saatte arasa kuş gelecek, buraya inecek.
Kendini de avutuyorum ben.
Niye? Çünkü ben ona burada karışık yem yedirdim.
Aynen karışık yenidirin.
Neydi Tevfikcan?
Şimdi nasıl bir de çay suyu koyar.
Koymadım.
Yo ben gidemedim, kuş kaçtı ya.
Ya.
Çekime başladım o arada.
Yo daha önceden de dedi sen ben çay suyu koyam gelemem dedim. Tamam dedim.
O işte gitme dedim. Ona bakarken şuna bakarken beni oyaladın. Şimdi koyar şöyle 5 paket çaylı bir çay yapar bize. Kalitelisinden. Ağzımıza layık. Bisküvit de var orada. Marka vermiyorum, arası kaymaklı. Sen ne yaptın lan çocuklar Ali Rıza? Kime sattın?
Yılmaz diyorum orada.
Çocuklara?
Bizim orada oynaşırlar ya.
He, bakamaz zaten bu akşama kadar. Çocuğa bakar.
Bu akşam değil ya.
Bakar yani bakmaz ya.
Saat 12 1 gibi gelecek.
He?
12 1 gibi gelecekler.
He.
Ne geldi?
Saat zaten 12 olmadı mı abi?
Olmuştur ya, saat 12 olmaz mı?
1'e geldi.
Nasıl gitti, kuş gitti, geziyor, daha hala geziyor. Yemin ederim dedengilin evin üstünde geziyor.
Daha uçuyor bak orada.
Gelecek o bu tarafa şimdi.
Orada şeylere takılırsa gelmez.
Gelir gelir.
Gelmez.
Gelecek o kuş.
Gelmez değil mi kızım?
Geçen hafta mı almıştınız?
Gez. He.
Gelecek o kuş. Nasuh içini ferah tut sen.
Gelirse de şey.
Sen içini ferah tut, o kuş gelecek. Sen bizi
Ben de kafamı bozmasınlar.
O kuş eve gelirse ben de buradan eve giderim.
üteceksin o kuşla.
Aha kuş daha işte şurada. Bak camın orada bak.
Tamam gelecek o kuş gelecek.
Bak orada olması değil, buraya gelmesi lazım.
Sen çekil, ben onu indireceğim ben, çekil. Sen git çay suyu koy, ben o kuşu indireceğim.
Oturduğun yerden kuş indirirse ben de indiririm.
Ha?
Oturduğun yerden kuş indiririm.
O kuş ben oturduğum yerden inecek.
Gel.
Ha? At yem ortaya bir avuç sen. Ha? O gelecek, kendi inecek. O kuş burayı ezberledi. Buradan rahat yerini bulacak oğlum. Karışık yemiyor. Kilosu 10 liralık yemiyor. Neyse arkadaşlar, o kuş buraya inecek. İnerken eğer görürsek çekeriz. Göremezsek çekemeyiz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.